Ne oluyor? Destursuz nereye girdiğini sanıyorsun Hürrem? Bu ne cüret? Nasıl girersin böyle?
Validem, Hatice Sultanım, sizlerle yalnız konuşmak istiyorum. Bizi yalnız bırakabilir misiniz? Çıkar mısınız sultanım? Gülfem Hatun lütfen siz de.
Nedir bu hal? Söyle şimdi.
Validem, ben size dört torun verdim. Hanedana dört evlat verdim, üçü şehzade. Siz benim gururumu, haysiyetimi ayaklar altına nasıl alırsınız? Bu sizi nasıl mutlu eder?
Hürrem haddini aşıyorsun. Laflarına dikkat et.
Ben haddimi biliyorum sultanım. Zira her defasında hatırlatıyorsunuz.
Derdin ne senin? Nedir bu öfkenin sebebi?
O kadını bilerek çağırdınız saraya. Beni küçük düşürmek ve alay etmek istediniz.
Hürrem sus.
Bırak Hatice'm. Döksün eteğindeki taşları.
Ben size hiç saygısızlık etmedim. Hatalarım olduysa hep hünkârımıza duyduğum aşk yüzünden. Ama siz bana hep düşmanlık ettiniz. Ben ne yaptım? Suçum ne? Oğlunuza aşık olmam mı? Onu deliler gibi sevmem mi? Onu mutlu etmek mi günahım? Bu günahsa daha ne kadar cezasını çekeceğim? Ben sizi sevdim valide. Hatice Sultanım sizi de. Ama siz beni hiç sevmediniz. En başından beri beni sevmediniz. Bana her türlü fenalığı yaptınız. Mahidevran'ı tutup beni kurtların önüne attınız. Ben yine de size hürmette kusur etmedim.
Hürrem.
Bir gün beni sevebileceğiniz umuduyla yaşadım. Ama ne yaparsam yapayım olmadı.
Hala benden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Ümidiniz hala Süleyman'ın başka bir kadına olması.
Meseleyi şahsileştirme. Haremin bin yıllık düzeni kurallar ve kaideler üzerinden yürür. Geleneklerimiz belli. Hiçbir kadın hünkârın sahibi ve mutlak kadını olarak göremez kendini. Aksi halde düzen bozulur. Harem yönetilemez.
Düzen. Öyle mi? Haremi siz yönetiyorsunuz validem. Allah size uzun ömürler versin. Lakin dünya fani. Bir gün Hakk'ın rahmetine kavuşacaksınız. O gün geldiğinde burayı kim yönetecek? Hiç düşündünüz mü bunu? Kim buranın düzenini sağlayacak? Namzetiniz kim valide? Mahidevran mı? Dün gece saraya getirdiğiniz prenses mi? Yoksa üç şehzadenizin annesi olan ben mi?
Yeter Hürrem. Validem bunları söylemesine nasıl müsaade edersiniz?
Bitti mi söyleyeceklerin?
Kararınızı verin validem. Eğer bu şekilde bana davranmaya devam ederseniz, ben de kendimi ve şehzadelerimi korumaya mecburum.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben sadece önünüzde eğilerek size elimi uzatıyorum validem. Artık ya benimlesiniz ya da bana karşı.
Ne olmuş buna?
Valide Sultanımızın canını sıktı belli ki.
Bu terbiyesizliği yanına bırakmayın validem. Böyle bir saygısızlık kabul edilemez. Sizi resmen tehdit etti.
Yalnız kalmak istiyorum. Hepiniz çıkın. Gidin. Yalnız bırakın beni.
Validem,
Ne istediğimi söyledin mi daye?
söyledim sultanım.
Güzel. Unutmayın ki buradaki mevcudiyetinizin yegane sebebi hanedana hizmet etmektir. Ailemin çıkarlarını korumak ve düzenini sağlamak sizin asli vazifenizdir. Her kim bunu unutur, farklı işler peşinde koşarsa bunun bedelini canıyla öder. Anlaşıldı mı?
Benimle gelin. Valide sultanımızın emri. Derhal bu daireyi boşaltmanızı istedi.
Nasıl? Neden?
Kendileri dairede tadilat yapılmasını uygun buldular. Bir an evvel boşaltırsanız iyi olur.
Tadilat. Nereden çıktı bu?
Orasını biz bilemeyiz sultanım. Arzu ederseniz valide sultanımızla konuşun. Nilüfer, sultanımızın hususi eşyalarını topla götür. Siz de yardım edin ona.
Hayır. Hiç kimse dokunmayacak eşyalarıma.
Sultanım, bizler emir kuluyuz. Bizi zor kullanmaya mecbur etmeyin. Hadi durmayın, toplayın her şeyi.
Nilüfer. Sen Mihrimah'ı diğer daireye götür.
Validem, dairemi boşaltıyorlar. Dediler ki siz emretmişsiniz. Bunu nasıl yaparsınız?
Neyi yapıp yapmayacağımı sana mı soracağım?
Ama o daireyi bana hünkârımız verdi.
Orayı sana aslanım değil, ben verdim. İstediğim vakitte geri alırım.
Demek savaşmaya karar verdiniz.
Bunu sen istedin Hürrem. Neticelerine de katlanacaksın. Şimdi çekilebilirsin.
Gülşah, Hürrem'in dairesinde ne oluyor?
Bilmiyorum sultanım.
Bir şey olmuş belli ki. Hürrem!
Bir sen eksiktin.
Hayırdır? Niye taşınıyor bunlar? Yolculuk nereye?
Cehennemin dibine. Gelin, birlikte gidelim.
Nigar Kalfa! Ne oluyor burada? Hürrem nereye gidiyor?
Valide Sultanımız bu daireyi boşaltmasını emretti.
Validem, has odaya hünkârımızın yanına gidiyorum. Bir diyeceğiniz varsa?
Hürrem, ben aslanımla arama kimseyi koymam. Bunu hala anlayamadın mı?
Öyleyse evlatlarının annesini neden dairesinden attığınızı kendinizi izah edersiniz.
Sultanım affınıza sığınıyorum lakin bu vaziyet münasebetsiz.
Belli ki aslanımla konuşup daireyi tekrar almak niyetinde.
Hünkârımız henüz gelmediler.
İyi. Sen bana Mahidevran'ı çağır. Derhal yanıma gelsin.
Köşke birilerini gönder. Bir güzel temizlensin, ilaçlansın.
Bizzat alakadar olacağım beyim.
Sultanım,
Bali Bey, nasılsınız?
sağlığınıza duacıyım. Hünkârımızı görmeye geldiyseniz kendisi burada değiller.
Nasıl? Nerede?
Geç gelecekler sultanım. Zira av köşkündeler hala.
Hayırdır inşallah. Ne olmuş ki?
Prenses Isabella yılan sokmuş. Zehirli bir yılan.
Ölmüş mü?
Ne talih ki o esnada hünkârımız yanındaymış. Bizzat kurtarmışlar.
Demek hünkârımız kurtardı onu. Şanslıymış. Ne güzel.
Ne oldu anne? Neden buraya geldik?
Benim aslan şehzadem. Sana çok güzel bir havadisim var. Bu daire artık senin.
Ama burası Hürrem Sultan değil miydi?
Artık değil. Validemiz bu daireyi sana tahsis etti. Bundan sonra burada kalacaksın.
Sen de benimle kalacak mısın?
Hayır oğlum. Sen artık büyüdün. Kendi başına kalmanın vakti geldi.
Aman efendim sultanların gülü.
Ne dolanıyorsun burada?
Sormayın sultanım. Sizin bahşettiğiniz üç beş altını sümbülden korumak için bahçeye gömmüştüm. Lakin koyduğum yerde yok. Günahını almayayım. Çok seviyorum, çok da iyi bir insan ama maalesef elleri çok uzun.
Ha. Bırak şimdi onu. Hünkârımız gece ne vakit geldi? Odasında değil mi?
Siz sorarsınız diye uyanır uyanmaz hemen gidip baktım. Hünkârımız geceyi dışarıda geçirmişler. Hala teşrif etmediler.
Nasıl gelmez? Av köşkünde miydi? Orada mı kaldı?
Sultanım hemen kötü düşünmeyin. Malum İbrahim Paşa'mız rahatsız, belki orada kalmıştır.
Ne yapıyorlar orada? Benim terasımda ne işleri var? Gel benimle.
Sultanım geliyor. Hayırlı sabahlar.
Anlaşılan pek hayırlı değil. Ne oluyor burada?
Validemiz daireyi bize tahsis etti.
Demek sana verdi. Ne güzel. Aman, eteğinden ayrılma. Ne denirse yut, itaat et. Yoksa maazallah bir gün seni de kapının önüne koyar.
Yanlışım var Hürrem. Burası bana değil Mustafa'ya verildi. Onu buradan çıkarmaya senin gücün yetmez. Malum en büyük şehzade. Ben de onun annesi olarak buradayım. Ama üzülme. Arada gelirsin. Terasımda ağırlarım seni.
Mahidevran, o terastan göreceğin tek şey hünkârımla benim saadetim olacak. Güla, benim bundan neden haberim yok?
Vallahi ben de şimdi duydum sultanım.
Validem,
Hürrem, bir şey diyeceksen, bir meselen varsa dayeyle haber gönder.
dairemi elimden aldınız. Şimdi de Mahidevran'a veriyorsunuz. Sanmayın ki bunlar benim canımı yakar. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim asıl dairem Süleyman'ın has odasıdır. Onu hiç kimse alamaz elimden.
Validem.
Ne oldu daye? Rengin atmış.
Hatice Sultanımızın oğlu Mehmet Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Yazık. Hatice'nin yerine koyuyorum kendimi. Ne büyük keder. Bir an evvel çocuk yapması lazım. Yoksa bu acı onu her gün öldürür.
Bu mevzuyu kapatalım Hürrem. Zira Hatice'm aklıma düştükçe içim parçalanıyor. Mustafa'm.
Hı. Senin haberin yok. Validemiz benim dairemi Mustafa'ya tahsis etti.
Öyle mi? Nereden icap etmiş?
Mustafa büyüyor. Validemiz artık annesiyle kalmasını istemiyor.
Hakkı var elbet.
Evet. Ama benim dairemi verdi. Bu kadar aceleye ne gerek var anlamadım. Başka bir yer hazırlanamaz mıydı?
Haremin dirliği, düzeni validemden sorulur. Eğer o böyle münasip gördüyse yapacak bir şey yok. Aşkı derunum, asma o güzel yüzünü. Senin asıl dairen burası. Benim yanım.
Hadi Mustafa'm sen uyu artık.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Üzülmeyin sultanım. Yakında oradan da kovulacak. Valide sultanımız kalfalara, ağalara emirler vermiş. Hürrem ondan habersiz hamama bile gidemeyecek artık. Haremi ona dar edecek.
Hürrem'in üzerinde kara bulutlar dolaşıyor nihayet.